Geri adım atmıyoruz Nazlı.
Ya gerçekten o kadar mı eminsin Ozan'ın bu isyanlarının, bozulmalarının sahte olduğundan?
Eminim. Blöf yapıyor.
Peki sen onu bunu geçti. Bana söyler misin? Sen niye bu kadar Ozan'a düşmansın?
Sen düşman değil misin?
Değilim. Ben bırak Ozan'ı, kimseye düşman olamam ki.
Peki ben nasıl düşman olmayayım ha? Söyle bana, ben nasıl düşman olmayayım?
Niye olasın ki?
Ya ben seni bulduğumda nezarethanedeydin. Ozan Ekinsoy'a silah doğrultmuştun. Kalbin o kadar kırılmıştı ki kendi hayatını yakmayı bile göze almıştın. Unuttun mu?
Unutmadım ama düşmanlık deyip husumeti nasıl güdeyim? Onun tırnağına taş değse benim içim yanmaz mı? Yürek bu işte. Nasıl söz geçireyim yüreğime?
Zaten hesabı soracak olan o söz geçiremediğin yüreğinin ahını almadı mı?
Almaz mı? Doğrusun. Arada böyle kalbim kayarsa hatırlat lütfen. Aşk böyle yapıyor işte. Bütün karalıkları aklıyor.